Herkese merhabalar. Arduino ders serimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz on altı çarpı iki L C D ekran kullanımı. on altı çarpı iki dememin sebebi şu. İki tane satırımız var. Altlı üstlü yazabiliyoruz. on altı tane karakter üstte, on altı karakter alta yazabiliyoruz. Bunun Arduino'ya bağlantısı şu şekilde olacak. Normalde bu pinlerden bazılarını, yani üç beş tanesini biz normalde Arduino'muzun dijital pinlerine bağlıyoruz. Fakat şöyle baktığımızda arkasında bir, e, küçük bir parça görüyoruz. Bu buradaki pinlerin on altı tane yaklaşık pinlerimizi dört tane pinimizin dü-, içine düşürüyor. Bu pinler neler bakalım. G N D, V C C, S D A ve S C L pinlerimiz var. Ve burada küçük bir potansiyometremiz var. G N D eksi, V C C beş volt, S D A ve S C L pinlerimizi Arduino'muzun on üçüncü pinimizin yanındaki S D A ve S C L pinlerine bağlıyoruz. Şurada gördüğünüz üzere. G N D'yi G N D, beş, V C C ise beş volt bacaklarına bağlıyoruz. Bağlantımızı yapalım. Ha, buradaki potansiyometre de şu L E D'in, yani ekranımızın parlaklığını ayarlayabiliyor. Buradan ekranımızın o görüntüsünü, e, ya-, yazılan yazının görüntüsünü buradan ayarlayabiliyoruz. Buradaki küçük parçamız ise şu. Zaten üzerinde yazıyor L E D diye. Ekran ışığımızın aktif olmasını sağlıyor. Bu parça iki tane buradaki kabloyu birbirine bağlıyor aslında. Ya bunu böyle birleştirebiliriz elimizle ya da şöyle küçük bir jumper dediğimiz olayla birleştirebiliriz. Şimdi bağlantısını Arduino'muza yapalım. dört adet artı eksi jumper kablomuzu alıyoruz. Ekranımıza takıyoruz. Şimdi renklerine göre Arduino'muza takalım. Kırmızı olan G N D, turuncu olan beş volt, sarı olan S D A, yeşil olan ise S C L pinleri. Bağlantımızı yaptıktan sonra Arduino'muzu bilgisayarımıza bağlıyoruz. Evet, ekranımızın ışığı geldi.
Programımıza geçtiğimizde kartlar kısmından Arduino Uno'nun bağlı olduğunu görüyoruz. Daha sonra bağlan kısmından seri port C O M beş bağlantısını yapıp Arduino'muzu bağlantısını sağlıyoruz. Şimdi bu ekranımızı kullanabilmek için kütüphaneye ihtiyacım var. Uzantılar kısmında baktığımızda şurada uzantıları yönet kısmı var. Buraya geldiğimde bize aslında kullanılabilir alan gelecektir ve küçük bir bize uyarı verecektir. Bu uyarı şu. mBlock'un şimdi beşinci versiyonu çıktı. Biz üçüncü versiyonunu kullandığımız için bunun kütüphane desteğini sonlandırdılar. Fakat biz bunun kütüphane desteğini internetten dosya olarak indirip bu programa atacağız. Ve bunun kütüphanesinin nasıl çalıştığını hep beraber bakalım. Buradan kurulmuş olan kısma gelip kaynağa bak diyoruz. Hangisine bastığımız hiç önemli değil. Kaynağa bak kısmına geliyoruz ve bize bir sayfa pencere açılıyor. Burada mBlock üç programının kütüphane dosyaları gelecektir bize. Şuradan Libraries yani kütüphane dosyasına tıkladığımızda bize Arduino'muzun yani mBlock'un içerisindeki kütüphanelerin olduğu dosyalar gelecektir. Şimdi biz buraya internetten indireceğimiz olan ekranın kütüphanesinin dosyasını buraya yükleyeceğiz. İlk olarak Google'a giriyorum. Buraya mBlock Extension yazıp ilk kısma giriyorum. mBlock Extension Center sitesine giriyorum. Burada mBlock'un içerisine yükleyeceğimiz tüm kütüphaneler var. Buradan Kontrol F yapıp Liquid Crystal on iki C Liquid yazdığınızda şuradaki ok işaretine basıp Liquid Crystal on iki C T R kütüphanesini buluyoruz. By Hasan Karadağ yapmış. Bunun üzerine tıkladığımızda sağ üstte in-, indiğini görüyoruz. Dosya kısmına tıklayıp şöyle şu şekilde bize bir dosya geliyor. WinRAR dosyası. Çift tıklıyoruz. Üzerine tıklayıp hedefe ayıkla deyip buradan masa üstüne tekrar çift tıklayıp WinRAR yani sıkıştırılmış klasörü biz içeriye aktarıyoruz. Dışarıya aktarıyoruz pardon. Daha sonra masa üstünde gelen dosyayı görüyoruz. Buradan sağ tık kopyala kısmına gelip daha sonra Libraries yani biraz önce açtığımız klasörün içerisine burayı yapıştırıyoruz. Evet, buraya geldi. Bunun içine girdiğimizde ekranımızın kütüphane dosyalarını buradan görebiliyoruz. Daha sonra mBlock programımızı buraya şu an gelmeyecektir. Neden? Biz dos programımızı kapatıp tekrar açmamız gerekiyor. mBlock üç programını tekrar açtıktan sonra Kartlar yine Arduino'nu bağlan com beş. Uzantılar kısmına baktığımızda evet, burada kütüphane dosyamızın geldiğini görüyoruz. Bunu başına tik gelebilmek için aktif edip robotlar kısmına geliyoruz. Bakın burada ekranımızın kütüphane dosyaları gelmişti. Şimdi buraya biz bir tane Arduino programı alıyoruz. L C D tanımla. Yani Arduino'muza ekranın takılı olduğunu söylememiz gerekiyor. Sütun on altı satır iki. Yani on altı tane karakteri üst tarafa, on altı tane karakteri alt tarafa yazabilmemiz için on altı çarpı iki dosyamızı ekliyoruz. Şimdi buna ekrana yaz kısmını kullanacağız. Yani ekrana biz burada istediğimiz her şeyi yazdırabiliyoruz. İmleç konumla sütun ve satır. Bunu bizim yazacağımız olan dosyanın, yani ekrana yaz kısmının hangi tarafına, neresine yazacağımızı belirtmemiz gerekiyor. Sütun bir satır bir kısmını bu şekilde kullanırsak ekranımızın en üst köşesinden başlayacaktır. Bu şekilde bunu birleştirip sağ tık yapıp Arduino'ya yükle dediğimizde şu an karşıya yükleniyor ibaresini görüyoruz. Burada kısa bir süre kodumuzun yüklenmesini bekleyeceğiz. Evet, kod yüklendiğinde merhaba mBlock yazısını görüyoruz. Şimdi ben bu yazıyı hem alta hem üstte farklı şekillerde yazdırmak istiyorum. Onun için burada kullandığım imleç konumla satır ve sütunu iki tane alıyorum. Burada satır bir sütun bir kısmı var. Bu üst tarafa yazıyordu. Şuradaki satırı ben sıfır yaparsam eğer, Türkçe karakter kullanmıyoruz tabii ki de. Ust ve alt olarak yazdığımda tekrar Arduino'ya yükle diyorum. Evet, gördüğünüz üzere hem üstte hem alta artık istediğimiz yazıları yazdırabiliriz. L C D ekran kullanımı da bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.